Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Lite'da T D M videosu ile karşınızdayım. Videonun başındayken bir like atarak bir daha abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bildiğiniz gibi oyundan atma sorunu var ve, ve bu yüzden T D M oynayacağım. Yani iki dakikadan bir oyundan atıyordu. O yüzden T D M videosu ile karşınızdayım. Gene öldük. T D M'de de gene var bunlar hepsi. Konfigçiler hepsi T D M'de de var. Ama T D M'de oyundan atmama avantajı için T D M bir tane video ile karşınızdayım. Zaten T D M hiçbir videomuz yok. Selamun aleyküm. Oy baksana kanka ya. Şöyle almaya çalışacağım, alamadık. Çok iyi. Baksana abi. T D M'de böyleyse bir de şeyi düşünün, klasiği düşünün. Baksana abi, baklara bak. T D M videoları gelsin mi gelmesin mi? Nasıl olur sizce? Şöyle hemen mermiyi değiştirelim. Aha geldi. Bizimki geldi. Sen, sen bir yallah lobi diyeceğim de arkadan aldı. Tamam abi, öndeyiz biz. Çok iyi. Selamun aleyküm. Kankam ne yapıyorsun? Ay orada bekliyor. Oo buna bak ya, çok akıllı. Lan bu ne yapıyor? Tamam, flash atıyor adam. Sağdan gelecek mi birileri? Yok. Fıs. Ya da geliyor mu? Ha geliyor. Çok iyi aldık bu arada, çok iyi. Headshotlar A K abi, A K hep yakın temasta üstündür abi. Yakın temas oynayacaksanız kesinlikle A K oynayın. Baksana abi. Soldan sağdan aha. Aha geliyor. Hayır, öldük bu arada. Çabuk. Aa, buradan da gelecek. Hayır. Fena sıkışacağız. Hop sen bir yallah lobi. Sen de bir yallah lobi, olmadı. Başaramadık. Tamam, gene lobiden geliyoruz oraya. Şöyle çantamı da atayım. Selamun aleyküm. Hayır, iki kişiler. Hayır. Şöyle bir seni lobi alsak çok iyi. Diğeri geliyor. Gel. Arkadan mı gelecek? Aa, arkadan geldi. Çok iyi. Diğeri var. Şöyle diğerini de alalım derken bir tane daha var. Arka gelecek, arka gelecek. Selamun aleyküm. on iki kilimiz oldu, çok iyi. Öndeyiz zaten. Aha bir tane daha var. Şöyle seni de alsak çok iyi. Sağdan mı geliyor? Yok, gelmiyor. Şuradan şunu bir kez çekelim. Aha sağdan geldi. Yallah lobi kardeşim. Aa hayır.
Ah be. Jiroskopla denemeye, denemeye çalıştım da olmadı. Selamun aleyküm. Kankam bu adam galiba oyuna yeni başlamış gibi duruyor. Ben şöyle bir arkadan geliyorum bunlara. Selamun aleyküm. Bunun arkadaşları maçtan mı çıktı? Yo, buradalar. Aha. Oo, oo, arkalı önlü. Kankam ne yapacaksın ya? Oğlum bir de bunlarla uğraşacağız ha. Bak kankam çok büyük bir yanlış yaptın. on sekiz kille çok iyi win aldık. Baksana abi bu çok akıllı. Ekranda kaldı bu arada. Abi bak bir tane T D M attık. İkinci T D M'le ikincisi de ambar olur arkadaşlar. Hocam ambarda oynamak mümkün değil. Her oyuncu config iki dakikada öldürüyorlar. Ama bir tane daha taarruz girdik ve yanımızda Berkan Light bizde eşlik ediyor. Kendisi YouTube kanalının ismini değiştirdi. Magic Football bin dokuz yüz yedi Futbol Shortslar atıyor. Eğlenceli bir kanal. Kankam hayır ya. Öldük bu ara kesin. Ne oluyor bak. Şimdiden flashlar açıldı. Ne yapıyorsunuz be? Bak burada yine bir şeyler dönüyor. Aha geliyor. Hadi pro oyuncu hadi. Lan nasıl aynen. Bir de bununla uğraşmak var ha. A K M hadi bakayım. İyi Allah lobe. Burada taşın arkasında adam var, içine girdi zaten. Şuradan hemen üst kata çıksak çok iyi olacak. Aa. Gel bakayım. Ben gelirim o zaman. Oy oy nasıl aldık lan adamı? Ah. Vay be. Aman aleyküm. Yallah lobi. Sen de bir yallah lobi. Ne yapıyorsunuz? Oo bak. Bu fena işte. Hadi. Tamam ben geliyorum. Gel bakayım. Ah be. Selamun aleyküm kankam. Ne yapıyorsun? Bak falan yapmaya çalışıyorsun galiba. Bu ara kesin öldük. Oo havada vurdu. Bunu da geçebildim abi. İki saattir buraya gelmeye çalışıyorum. Aha. Aldım oradan bir tane kili. Abi benim bir tane bildiğim burada bug var. Taşın içine girenleri buradan alabiliyoruz. Bakalım alabileceğiz mi? Yok, görünmüyor. Yallah lobi. Başka var mı? Şöyle şuraya da çıkalım. Yok, adam yok orada. Ne yapıyorsun be kankam? Saklanmışsın oraya.
Oy çok fena, çok fena, çok fena ya. Selamun aleyküm. Beyler ne oluyor burada? Abi bu ne ya? Vallahi bıktım ha. İki saattir geliyorum, bir tane kar vuruyor, tek ölüyorum. Kankam ne yapıyorsunuz? İki saattir burada pusuyorsunuz. Ve win alabileceğinizi mi düşünüyorsunuz derken çok iyi pusmuş adam, helal olsun. Win alabildik. Berkan Light da son vuruşu yaptı. Arkadaşlar bu videomuz da bu şekilde olsun. Kanalıma abone olarak videoda like atarak destek olursanız çok sevinirim. İlerideki videolarda görüşmek üzere.